Merhaba, ben Hasan Alnar, Medipol Üniversitesi Hukuk 1. Sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlere barış isteme hakkından bahsedeceğim. Barış isteme hakkı, bireylerin ve toplumların barışçıl yollarla anlaşmazlıklarını çözme ve dünya genelinde barışı sağlama hakkını ifade eder. Bu hak, uluslararası hukukta ve birçok ülkenin anayasasında bulunmaktadır. Barış isteme hakkı, çatışma durumlarında diplomasi, müzakere ve diğer barışçıl yöntemleri kullanma hakkını içerir. Bu hak, insan haklarıyla yakından ilişkilidir ve bireylerin güvenliğini, özgürlüğünü ve refahını korumak amacını taşır. Gelecek kuşakları savaş felaketinden korumak ve bu amaçlarla iyi komşuluk ilişkileri anlayışında barış içinde yaşama iradesini yansıtan Birleşmiş Milletler Şartı 1945, barış ve güvenliğin korunması ve meşru savunma saklı kalmak kaydıyla uluslararası ilişkilerde güç tehdidine başvurma veya kuvvet kullanma yasağı madde 1 ve 2 önerir. Uyuşmazlıkların barışçıl düzenlemeyle giderilmesi, toplu güvenlik sistemi, uluslararası barışçıl ve dostane ilişkiler kurmak madde 55 için gerekli uluslararası iktisadi ve toplumsal işbirliğini önerir. Teşekkür ederim.